Hadi. Gökçe.
Efendim?
Merhaba arkadaşlar herkese. Bugün sizlere keçi videosu çekeceğiz. Gökçe keçilerle oynayacak ve size tarçınını gösterecek. Babaannesinin keçileri. Gökçe merhaba de.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Size de selam veriyor bakın. Tabi biraz kaçıyor bizden. Gökçe tarçınını göster.
Gökçe hadi gel ve çilek topluyor. Gökçe!
Evet.
Gökçe! Benim tarçınım burada.
Elvin.
Arkadaşlar. Tarçınım burada.
Elvin. Baksana. Bay bay et. Merhaba de.
Bay bay.
Anne fazla eğilmeyin. Bak kafasını dürtüyor, gördünüz mü? Tarçın. Evet, tarçını tanıt.
Bu benim, benim, benim keçimin.
Küçük yavru keçisi.
Ayağına bakalım.
Evet.
Bu ayağına.
Adını Tarçın koydu Gökçe.
Evet. Çünkü erkek olduğu için tarçın koydum arkadaşlar.
Yapma. Arkadaşlar sizin de
Evet.
Hadi gel ve çilek toplayalım.
böyle tatil koyunuz olabilir.
Gökçe gel annem bu tarafa. Bir yandan da yağmur yağıyor arkadaşlar.
Siz de böyle tatil keçiniz olabilir.
Evet arkadaşlar.
Sizin de böyle tatil keçiniz olabilir.
Yeni yağmaya başladı.
Böyle de yapabilirsin.
Evet. Biraz ıslanıyoruz arkadaşlar, değil mi anne?
Gökçe bak şuraya, bu yanında da böyle de
Evet, birazcık.
Evet.
yapabilir.
Biraz uzak durun ama. Dur anne. Tarçın dur.
Gökçe.
Evet, Tarçın yeni doğduğunda Gökçe ismini
Gökçe. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş.
kendisi seçti.
Gökçe uzaklaş ya.
Ve birazcık büyüdü Tarçın.
Bu. Anne, aslında bu arada tarçın Görkem'di ama halam be, anne, halam
Hadi sevebilirsin.
tarçın.
Ana bakın ayak kaldırdı. Gökçe şöyle kenardan ben de çekeyim. Elvin öyle vur, vurabilir.
Çıkmadı ya. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Biraz önce ayağını kaldırdı. Annem ayağına dikkat et. Acıdı mı?
Acımadı. Kalkıldım.
Tamam.
Ne oldu? Korkuttu gölgem beni.
Görkem korkutma.
Neyse bir bırak ya.
Keçinin yanına yanaştırma, korkuyor demek ki. <laughs> O da bizim yanımıza geliyor bakın.
Ben de en büyüğünü
Burada da
Bakın şu.
oldum o zaman.
anneleri var.
Bak benimki doğru büyük.
Yani bu
Bu
Belki doğru.
annesi.
boncuk arkadaşlar. Bu da nazar arkadaşlar.
Öbürünün de yavrusu ölmüştü. Galiba hastalandı, öldü.
Nazar boncuk.
Doğdu. Zayıftı zaten.
Ben şimdi nazar boncuk.
Sonra bir süre sonra öldü. Üzüldük baya.
Ve tarçın.
Evet çocuklar.
Tarçın. Ve tarçın.
Gökçe.
Efendim.
Tarçın ne yiyor?
Tarçın ot yiyor.
Ama her ottan yemiyor.
Evet.
Birazcık uzak dur. Çünkü boynuzunu da ittirebilir.
Kırıldı. Anne korkuyorum ya.
Yine kırılıyor.
Ben Gökçe,
Korkmazdın.
Gökçe,
Hayır, hayır.
Gökçe, Gökçe, Gökçe,
Bunu ben çok seve seve rica ettim. Annesinden ben sevdim.
Gökçe.
Anne ittiğime yaşar bir şey oldu.
Annem öyle alıştırma da vurmaya
Yo o benim.
Gökçe, Gökçe,
alışmasın.
Ben öyle.
Gökçe bak.
Gökçe fazla ağzını kafanı yanaştırma annem.
Gökçe, Gökçe, Gökçe,
Çünkü kafasını kaldırır, boynuzu gelebilir.
Görkem bazen büyüyünce sevmez, tamam mı?
Gökçe.
Ne yapıyorsun bana? Ha? Ne yapıyorsun?
Evet, yağmur durdu birazcık çileştikten sonra. Çiseledikten sonra da durdu.
Evet. Hava açtı. Sıra değil bu taraf.
Elvin senden göremiyoruz ama tarçını.
Ama görüyorum. Bak arkadaşlar göremediğinden çıkacaklar.
Ya.
Önümüze geçme Gökçe.
Gökçe, Gökçe.
Gökçe. Efendim. Ya.
Korkma, korkma.
Oo, yapma.
Yes.
Ya.
Çocuklar.
Allah.
<laughs>